Dejavu, selam ben Umut, ne haber? Nasılsınız YouTube, nasıl gidiyor? Ee, Çakal Yıldızlar parçasına bakacağız. Aynı anda yayındayız. Bir hay Y T'nizi alırım bu arada chat. Siz de hemen e, Twitch'e bir selam verebilirsiniz isterseniz. Neyse, e, bir yorum bir beğeni isterseniz abone olup ana kanalda gelebilirsiniz efendim. Bakalım Çakal Yıldızlar parçasında ne yapmış? Let's go. Bu arada albümün çıktığını biliyorum da albüme bakmayacağız biz galiba ya. Yani isteyen varsa özür dilerim ama.
Bazen yıldızlar izler,
Vallahi bakacaktım. Can izin vermedi.
İnsanlar kayar hayatımızdan.
Kim dinleyecek şimdi Çakal dedi. Ben öyle demedim ama ben Çakal'ın albümünü dinlemek istiyordum. Haberiniz olsun yani. Hani birisine şey yapacaksanız Can'a yönelebilir.
Geçiyor yaşlar arkadaşlar, günden güne değişen amaçlar. İlk baştaki tatlı telaşlar, her sene hayatım yeniden başlar. Artık saçmalaştı savaşlar, bir aşk içinse yapmam uğraşlar. Genelde girerim açılır flaşlar, buralara geldim eski bir tofaştan. Bazen yıldızlar izler insanlar kayar hayatımızdan. Bazen yıldızlar izler insanlar kayar hayatımızdan.
Burası bayağı şey mi ya? Ee, bu çölde, çöl neresiydi Amerika'da? O çöllük bölge. Hatırlamıyorum. Vegas değil. Kaliforniya, Kaliforniya. Ama burası başka bir e, Amerika'daki çöl yeri. Florida. Olabilir. Büyük ihtimalle.
Darbe darbe
Florida aslında evet evet.
darbe darbe darbe. Hayattan gelir büyük bir darbe. Gülümserim buna yüzümde gamze.
Az biraz iyi bir aletiniz varsa Apple Music kullanın, ses kayıt bilemiyorum.
Edilir yanlış doğru gibi lanse.
Miami Beach. <laughs>
Bazen müziği duymadan dans et, bazen güneşi görmeden sunset. Yakışıyor renkli şehirlere kasvet. Aklımı kaçırdım dostlarım şahit. Olduğun yeri bulmak için bazen kaybolman gerekir. Fena değil. Yolu bazen yalnız
Ha yok, yerin adı Miami Beach. Ha okey, pardon. Öyle mi?
gerekir. Olduğun yeri bulmak için bazen yıldızlar izler insanlar kayar hayatımızdan.
Son parçalardan sonra çok böyle birazcık daha yayvan eğlencelik parça yapmış ama okey ya, ben hani o kadar güzel parçadan sonra bir tane de böyle parçaya okeyim yani, bunu sıkıntı etmem.
Bazen yıldızlar izler insanlar kayar hayatımızdan.
Yıldızlar hayatımızda. Zayto, burası Amerika.
Bazen yıldızlar izler insanlar kayar
Bir şey gibi oldu, sana kötü bir haberim var. Burası Amerika.
hayatımızdan.
Yoksa Zonguldak mı?
Bazen yıldızlar izler insanlar kayar hayatımızdan.
Tatlı parça bu arada ya. Dinlenir. Ama hani bildiğimiz düz şaka parçalarından çok farkı yok.
Bazen yıldızlar izler insanlar kayar hayatımızdan.
İlk baştaki tatlı telaşlar, her sene hayatım yeniden başlar. Artık saçmalaştı savaşlar, bir aşk içinse yapmam uğraşlar. Genel
Ortam çok kıyak. Bu arada şu yıldızlar falan efekt değilse bu ortam bayağı iyi ki çöldeler. Ee, böyle bir e, çekim yapmaları çok mümkün. Çölde. Ortam çok güzel oğlum.
girerim açılır flaşlar. Buralara geldim eski bir tofaştan. Buralara geldim eski bir tofaştan.
Buralara geldim eski bir Tofaş'tan. Küçük bir minik güzel gönderme.
Buralara geldim eski bir tofaştan. Olduğun yeri bulmak için bazen yolu bazen yalnız yürümen gerek.
Okey. Ee, güzel parça var mı acaba? Baksak mı buralara? Başka ne var ne yok diye. Ee, hala damarında. Bakalım. Sen ve ben. Summerland ismini de bu arada bir tane sahilden alıyormuş gene Amerika'dan.
Geçmişi kendi kendimizin olur.
Allah Allah, güzelmiş lan bu. Sanki. Bunda işler var.
Unutalım gecesine geçmişi, kendi kendimizin oluruna bırakalım. Bugün yaşayalım. Unutulur izi kalır. Bu evler ve minimalist hayatlar. Overthinking bunaltır hayattan. Benim için değil kedi için barışalım. Sizin sitenin canı.
Timberland botu çevirmiş abi, ne sahil. <clears throat> Neyse dur bakalım. Ee, tamam o zaman e, Çakal'ın e, yeni albümünün pa- içinden olan Yıldızlar parçasının klibine baktık. Diğer parçaları dediğim gibi bakmayacağım sanırım. Ee, hepsine tek tek zaman ayıracak şu anda süremiz yok. Ee, o zaman kendinize dikkat edin ya da etmeyin. Bu da kimsenin umurunda değil. Bunu da unutmayın. Peace.